Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde parfüm üretim ve depolama tesisinde yangın çıktı geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ve çıkan yangında altı çalışan hayatını kaybetti. O yangınla ilgili ön rapor da tamamlandı. O rapora göre yangın statik elektrik boşalması veya elektriksel kontak kaynaklı tutuşma sonucu çıktı.
Sadece altı eve değil, Türkiye'nin yüreğine ateş düşüren facia ile ilgili ön rapor tamamlandı. Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde bir parfüm üretim ve depolama tesisinde çıkan yangında üçü genç kız, üçü kadın, altı çalışan hayatını kaybetti, yedi kişi de yaralandı. Yangının çıkış sebebine ilişkin yapılan inceleme sonucu bilirkişi heyeti bir ön rapor hazırladı. Rapora göre üretimde kullanılan alkol kazana aktarılırken statik elektrik boşalması veya elektriksel kontak kaynaklı tutuşma patlamaya, ardından da yangına yol açtı. Gebze Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmada tesisin sahibi Kurtuluş Oransal'la oğlu İsmail Oransal'ın da aralarında bulunduğu yedi kişi olası kastla öldürme suçlamasıyla tutuklandı. İdari soruşturmadaysa S G K Kocaeli İl Müdürü, Müdür Yardımcısı, Gebze Sosyal Güvenlik Merkez Müdürü, Çalışma ve İş Kurumu Kocaeli İl Müdürü, İşkur Dilovası Hizmet Merkezi Müdürü, İşkur Cimer'den sorumlu Şube Müdürü ve bir personelle Dilovası Belediye Başkan Yardımcısı, Zabıta Müdürü ve üç zabıta açığa alındı.